Sevgili seyircilerimiz, Urfa usulü sade peynirli helvayı Ahmet Kara ustamızla konuşmaya çalışacağız. Hem konuşacağız hem de Ahmet ustamız güzel bir Urfa işi, Urfa usulü peynirli sade helvayı bize göstermiş olacak. Efendim, iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun.
Kolay gelsin bu arada.
Sağ olun.
E, nasılsınız, iyi misiniz?
İyidir, sağ olun. Sizi sormalı.
Allah razı olsun. E, bu bölümümüzde yanınıza geldik. E, Urfa işi, has Urfa işi, Urfa usulü e, sade peynirli helvayı sizden dinlemeye çalışacağız.
Ayaklarınıza sağlık. Evet.
Öncelikle sizi tanıyalım efendim.
Ben Ahmet Kara.
Evet.
Şanlıurfa doğumluyum. Evliyim. Dört çocuğum var.
Evet. Peynirli helvayı nasıl öğrendiniz? Nasıl bir merak sardı sizi? Öncelikle onu sizden dinleyelim.
Tamam. Ee, hem yemeğe düşkün olduğumdan dolayı merak sardı. Alıştım. A- e, yaptıkça da daha lezzetli yapmaya çalıştım.
Hı.
Lezzetim ortaya çıkınca arkadaşlar, eş, dost, akrabalar hep çağırma, çağırmaya başladı beni. Helva yap diye bizlere.
Peki kendinizden mi öğrendiniz? Herhangi bir ustanız oldu mu? Peynir helva ustası.
Ustam olmadı. Bizim amcamız var. O yapıyordu.
Evet.
Ona bakarak Alıştım. Ne kadar un koyduğunu, ne kadar peynir koyduğunu, ne kadar yağ koyduğunu onlara bakarak alıştım. Merak sardı. Evde birkaç defa yaptım. Yaptıkça daha lezzetli olmaya başladı. Merakım daha fazla artmaya başladı.
Peki hata oldu mu ilk denemelerde?
İlla ki oldu.
Nelerden mesela, ne tür hatalar oldu?
Ya yağı fazla koymuştum, ya şerbetini fazla koymuştum. O şekilde oldu yani. Hatalarım oldu.
Peki yaptığınız zaman sizi onaylayan kim oldu?
Yani eş, dost, akrabaların yanında yaptığım zaman beni yani yaptığım helvayı onaylayan oldu.
Hmm.
Hemen hemen haftada bir, haftada iki defa illaki helva yapıyorum.
Evet. Peki efendim, mevsimine gelirsek her mevsim yapılır mı bu?
Her mevsimde yapılır. Genelde kışın daha çok yapılır.
Hmm. Neden peki kışın efendim?
Kışın misal e, akşamları yağmur yağdığı zaman kimse bir yere çarşıya falan çıkamadığından dolayı amca çocukları arasında biz kendimiz bir oturum sağlıyoruz. Etli çiğ köftedir. Çiğ köfteyi yaptıktan sonra tatlı olarak helva istenir. Helva yapıyoruz.
Hmm. Peki özel gün ve gecelerde de yapılır mı bu?
İsteyen yap, e, helva yapar, isteyen künefe ve şırlık tatlısı söyler. O şekilde yerler.
Peki sizin gibi kaç sayıda helva yapan var Urfa'da?
Yapan çok.
Hmm. Kaç sayıda peki?
Valla sayısını bilemem de yapan çok.
Peki yani insan meslektaşını tanımaz mı? Tanırsınız muhakkak, yapanları tanırsınız.
Ya tanır da amcam oğullarından yapan çok. Amcalarımda da yapan var. Yani sayı veremem. Sayı çoktur yani.
Evet. Peki
Herkesin el lezzeti başkadır.
peki sağlık yönünden e, zarar veya faydası var mı?
Zararı da yok. Faydası nedir? Misal e, baklavadan baklava yemeyen var. Şekeri yüksek diye. Bunu şekerini helvaya göre ayarlıyoruz. İncitmeden yani rahatlıkça yiyebiliyor.
Her yaş grubu yiyebilir mi?
Evet.
Deneyebilir mi?
Evet deneyebilir.
Peki yaşlı kesim diyelim ki hani siz fazla yağ kullanıyorsunuz, sade yağ kullanıyorsunuz. Peki yaşlıya da e, sıkıntı yaparsa onu ne yapıyorsunuz? Telafisi oluyor mu?
Ya yaşlı fazla yemiyor. Tadımlık yiyor.
Evet.
Ama gençler genelde bir tabağı rahat bitiriyor.
Hmm. Evet. Peki efendim özel karışımı var mı? Süsleme, hani yaptıktan sonra süslemesi oluyor mu, doğallığı mı lazım?
Süslemesi Antep fıstığı, toz fıstık ve ceviz.
Veya hani yapılmasa da sıkıntı olmuyor.
Yok, yapılmasa da olur. Ee, içine fıstık koymasan da olur, koysan da olur. Koyduğun zaman daha lezzetli oluyor.
Evet.
Hem süslemesinden dolayı hem tadından dolayı.
Hmm.
Misal Ali Bey, Ali Sezer ev sahibi olduğundan dolayı, birlikte iş arkadaşı olduğumuzdan dolayı bu saatte beni çağırdı.
Evet.
Özel misafirlerim var.
Allah razı olsun.
Gel bize helva yap dedi. Ondan dolayı evden kalkıp özel olarak geldim.
Peki Ahmet Ustam, herhangi bir e, ölçeği var mıdır? E, kişi sayısına göre mi belirliyorsunuz helvayı?
Kişi sayısına göre.
E, kaç kişi mesela olması lazım normalde?
Biz şu an burada altı kişiyiz.
Evet.
Dört bardak un, un koyuyorum.
Ee, bir kilo kadar peynir koyuyoruz. Şerbet olarak da üç bardak su bardağı su, üç buçuk bardak şeker koyuyoruz. Onu e, şerbet ola, olana kadar kaynatıyoruz. Ben yapıyorum evde, eşim yapıyor.
Hmm, maşallah.
Evet.
Yani her eve lazımsınız yani diyorum yani.
Aynen. Yani gece onda on birde olsa canımız çektiği zaman kalkıp yapıyoruz.
Peki çocuklar öğrenmiştir muhakkak.
Evet. Çocuklarım da yapıyor evde.
Peki demek ki bu helvanın saati yok.
Yok, saati yok.
Hmm, peki en çok hangi saatte uygun olur?
En çok saati dokuz on.
Ha, dokuz on.
Evet.
Hmm, evet.
Genelde biz amca çocukları arasında saat e, yedi sekiz gibi buluşuyoruz. Oturacağımız yeri belirliyoruz. O evde oturuyoruz. Çay içiyoruz. Muhabbet, sohbet derken ya dışarıdan şıllık söylüyoruz. Şıllık olmadığı zaman helva yapıyoruz. Helva yiyoruz. Küçük tüp olacak.
Evet.
Ona göre ateşini yükseltip kısacaksın. Yüksek ateşte oldu mu helvayı yandırır, dip tutar.
Kaç derece ısıda olması lazım?
Normal bir derece, derecede olacak.
Kaç derece mesela?
Derece diyelim on derece idealdir. on on beş derece idealdir.
Hmm.
Çok açtığın zaman hem dip tutar hem helvayı yandırır.
Evet.
Yanık kokusu kalır içinde.
Evet. Peki başınıza gelen bir şey oldu mu bugüne kadar? Bir hatıranız, bir anınız var mı? Peynirli helva yaparken.
Ya illaki oldu.
Ne oldu özellikle? O güne, o güne gidersek.
Misal e, ya kıvamını kaçırdım.
Hmm.
Kıvamını kaçırdığım günler de oldu. Veya şerbetini fazla koyduğum günler de oldu.
Hmm.
Bu ilk zamanlar, alıştığım zamanlar.
Hata kabul eder mi bu?
Hata kabul eder, nasıl kabul eder? Ya ince, ince helva olur. Hata yapmadığın zaman daha lezzetli olur. Hata yapmamaya gayret etmeye çalıştım.
Hmm.
Ortaya daha güzel şeyler, helva çıkıyor.
Peki e, el lezzetliğine de inanır mısınız? El lezzetliği.
Evet, el lezzeti de var.
Hmm. Evet, tamam yapıyorsunuz, ustasınız ama biraz da el lezzetliği de lazım, doğru?
Aynen. El lezzeti illaki var. İllaki var. Gönüllü yapmak nerede, gönülsüz yapmak nerede?
Hmm.
O şekil.
Evet, evet. Yani demek ki Şanlıurfa'da e, künefe, e, kadayıf olur, şıllık olur ama yanı sıra da peynirli helva da olur.
Aynen. Aynen.
Evet. Yani peynirli helva belki sıradan e, sonda sayılıyor ama demek ki peynirli helva da çok önemli.
Aynen ama çok önemli. Şu an şu şekil idealdir.
İdealdir.
Aynen.
Kaç kişiyi bu, kaç kişiye hazırlık olarak?
on kişilik, on kişiye yeter bu.
on kişilik yeter.
Evet.
Evet.
Peynir yağlı olacak. Yağlı olmadı mı helvanın tadı olmaz.
Peki e, peynirli helvaya herhangi bir un katılabilir mi? Karışık unlar kullanılabilir mi?
Evet, yok.
Sade un mu olması lazım?
Sade un olsa yeterli yani.
Ha, sade un olması lazım.
Aynen.
Peki e, ev unu mu, fabrika unu mu?
Fark etmiyor.
Hmm.
Kimisi e, normal unun içine irmik de koyuyor. O lezzete bağlı. Ağzının tadına göre yapıyor.
Evet.
Kimisi irmikli helva yapıyor. İrmikliyi sevdiği için. Normalde ben unlu yapıyorum. İrmikli yapmıyorum.
Ahmet Usta, diyelim ki sizi çağırmadılar ama bir davete katıldınız. Önünüze peynirli helva geldi.
Tamam.
O peynirli helvada da bir hata gördünüz. Hemen o insana söyler misiniz hatasını?
Eğer kendisini tek dışarıda görürsem ona söylerim.
Evet.
Cemaatin içinde olmaz. Eksiğimiz olduğu zaman misal e, arkadaşlar arasında diyor misal peynir az. Bir dahakine biraz daha peyniri fazla koyuyoruz. Veya yağ az. Yağı biraz daha fazla koyuyoruz. Ta ki o kıvamı tutturana kadar şekil devam ediyor.
Evet. E, Allah razı olsun.
Sizden de.
E, Ali e, Sezer kardeşimizin de odasındayız, sağ olsun. Allah razı olsun, bizi e, kırmadı. Ali Sezer kardeşimize saygılarımızı iletiyoruz.
Çok iyidir. Yıllardır kendisini tanıyorum.
Evet.
Hem abimizdir, hem iş yerinde arkadaşımızdır. Yani günü günden memnunuz kendisinden. Allah razı olsun kendisinden.
Öyle arkadaşlıklar, dostluklar var ki kardeşten daha ötedir.
Aynen.
Belki kardeş kardeşe bu kadar samimi olmaz ama dost, arkadaş birbirine sırdaştır.
Ailem, ailemizden çok yüz yüze kendisinden işteyiz. Yüz yüze bakıyoruz. Yani şu ana kadar bir zararını görmedik. Yaşça benden büyüktür.
Şimdi artık helvanın yapımına geçiş yapalım. Evet sevgili seyircilerimiz, şimdi Ahmet ustamızla helvanın yapımını ekranlarınıza getireceğiz. Bakalım Şanlıurfa usulü peynirli helva nasıl oluyor?
İlk olarak yağımızı tencereye bıraktık.
Şu an ekranda zaten. Evet.
Evet. Yağımızı koyduktan sonra şu an altı kişiyiz.
Evet.
dört bardak un koyacağım. Özel tahta kaşığımız.
Tahta önemli tabii.
Aynen.
Peki tahta kullanmanızın nedeni?
Tahta kullanmamızın nedeni hem altın kayıklı olması, daha rahat karıştırılır.
Evet. Şu an e, ateş önceden yüksekti ama şu an bayağı
Aynen. Şu an kıstım. Yağın erimesi için açtım.
yağın arıcısı için. Evet.
Aynen.
Şu an karıştırıyorsunuz.
Biraz daha yağ alacağım.
Şu an sayımız altı kişiyiz. dört bardak un koyduk. Ee, bir tane yağ koyduk. Bir adet yağ koyduk. Yağ koyduktan sonra karışıma başladık. Bir en azından bir on beş yirmi dakika kadar şu şekilde karıştırıyoruz. Ta ki birbirini tutana kadar. Köfte gibi. Geldiğinizden dolayı size teşekkür ederim.
Eyvallah.
Biz elimizden gelen e, helvayı size yaptık, sevgimizi de koyduk içine. İnşallah siz de yerken beğenir, beğenirsiniz.
Evet. Aynen sakız gibi. Şekeri, tadı muhteşem.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Tatlı nasıl olmuş? Şerbeti güzelmiş.
Tatları çok güzel, tam kıvamında. Her şeysi kıvamında. İçinizden gelen güzelliği de helvaya yansıttınız. Çok güzelim bir helva çıktı sevgili seyircilerimiz. Yani bu tecrübe işi, hüner işi, bunu her insan yapamaz.
Sizin gibi değerli e, misafirlerimiz olduğu sürece biz yapmaya devam edeceğiz inşallah.
İnşallah Allah razı olsun.
Unumuzu kavurduktan sonra şerbetimizi istedik Ali abimizden. Şerbetimizi getirdi. Şerbetimizi tekrardan içine ilave ettik.
Evet.
İlave ettikten sonra karıştırmaya başladık bunu. Karıştırdıkça zaten helva ortaya çıkmaya başladı. Karıştırdıktan sonra peynirimizi aldık. Meşhur koyun peyniri dediğimiz yağlı peynirimizi içine koyduk. Yağlı olmazsa olmaz.
Evet. Tabii ki e, ekip olarak bu helva hazırlandı.
Aynen.
Değil mi?
Ekip olarak.
Hani siz yapıyorsunuz ama e, şerbeti ısıtan var, döken var.
Yani eleman, aynen.
Peki o şerbeti döken, ısıtan kimlerdi? Bunu da bir isim verelim yani arkadaşlardan.
Ali Sezer ev sahibi abimiz şerbetimizi hazırladı.
Evet. Evet.
Biz de o esnada helvayı kavurmaya başladık.
Döken kimdi efendim şerbeti?
Töken de Musa çiftçi kardeşimiz.
Evet, evet. Yani demek ki e, tek e, Ahmet ustamız değil sevgili seyircilerimiz.
Onun da ellerine sağlık. Olmuyor. Aynen.
Yani helva hazırlanırken üç dört arkadaş e, tabii e, Ahmet ustamıza yardım ediyorlar.
Yani hem şerbeti ısıtan, hem döken, hem peyniri hazırlayan, yani bir, bir ekip işi diyelim.
Aynen. Aynen, evet, ekip işidir.
Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Sizi de yorduk.
Allah razı olsun sizden de. Sıkıntı yok.
Evet, en azından Urfa işi, Urfa usulü güzel bir peynirli helva yaptınız bize.